sevgilerde Sevgileri yarınlara bıraktınız Çekingen Tutuk Saygılı Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı Bitmeyen işler yüzünden Ki siz böyle olsun istemezdiniz bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkin de dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az buldunuz yahut vakit olmadı.